Merhaba. Bugün IKEA'ya geldik. Aslında çok almak istediğimiz bir şeyler yok. Sadece bakacağız. Bir de burada maalesef IKEA çok başarılı değil. Türkiye'deki gibi çok çeşit, çok seçenek ve böyle uygun fiyatlı ürünler yok. Size de göstermek istedim bunu. Umarım beğenirsiniz videomu. IKEA girişi standart. Böyle showroom gibi ürünler var. Ve tabii ki yukarıyı gezmeden aşağıya gitmenize çok fazla izin vermiyor. Bunun için asansör kullanmanız gerekiyor. Bizim de bakacaklarımız zaten üst katta. Evet, şimdi IKEA'nın içindeyiz. Mesela gördüğünüz gibi bakın mumlar 4.99. Ya çok uygun fiyatlı değil. Ama tabii ki şık İskandinav mobilyaları bu şekilde var. Mesela kendi adıma konuşmam gerekirse şu tepsi Türkiye'de çok severek kullandığım bir tepsiydi. Ama burada bu tepsiden yok. Ya da renkli bardaklar yok. Fiyatları böyle göstereyim. Burada koltuklar Amerika'ya göre çok uygun fiyatlı değil. Hatta pahalı bile sayılabilir. Yani normalde şu 1349 etmez bence. Şu indirime girmiş mesela 900. Deri koltuk tam Houston'a göre yazın yapışıp kalacağınız 1899. Şu koltuk mesela Türkiye'de adı Ektorp'tu sanırım. Burada Upland 799 dolar. Ya biz çok benzer bir koltuğu mobilyacıdan 500 dolara aldık tanesini ve gelip kendileri kurdular. Monte etme derdimiz olmadı. Çünkü burada bir şey aldığınızda eve teslim ederlerse ekstra ücret de alıyorlar. O yüzden IKEA'dan kendi taşıyamayacağınız mobilyaları almak burası için çok akıllıca değil bence. Şık mı? Evet, şık. Şöyle göstereyim. Mesela orta sehpa 160, 80. Yine böyle şık bir mutfak ve yemek masası. Fiyatı 700 dolarmış. Yine burada koltuklar var. Mesela 1149 dolar. Bu arada bunlar vergi hariç. Bir de kasaya gittiğinizde ödeme yaparken bunlara vergi ekleniyor. Her eyalette farklı oranlarda ekleniyor bildiğim kadarıyla.
Evet, televizyon ünitesi olarak kütüphane gibi kullanmak için. Şu 99. Mesela TV üniteleri var. Şık görünüyorlar. Aslında güzel de ama bunları burada eve taşımak gerçekten eziyet. Merdivenlerden çıkarıp kurmak apayrı bir eziyet. Mesela çalışma masaları. Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum ama bunları yaklaşık 20 ile çarpınca pahalıya geleceğini düşünüyorum. Ofis dolapları. Yine şık bir alana geldik. Hoş bir mutfak. Evet, beğen tuşuna basanların inşallah bunlardan daha güzel mutfakları olsun. Mesela bu şekilde baharatlıklar var. Hatta ben de bunlardan aldım. İlk etapta işimi görsün diye. Bu şekilde dörtlü. Ama fiyatlarını göremiyorum. Sanırım şu. Bu masa ve sandalye de çok güzel. Şu sandalye 20 dolarmış. Tabureler var. Mesela bu yemek masası 4 kişi, 6 kişi rahat sığabilir. 299. Balkonlar için ufak bir masa.
30 dolar neredeyse. Sandalye de 30 dolar. Burada balkonlar minicik olsa da gerçekten insanlar balkonda oturmayı seviyorlar. Balkonlara böyle sallanan sandalye ya da işte ufak böyle bahçe takımı atmaktan çok hoşlanıyorlar gördüğüm kadarıyla. Ama biz tabii ki <laughs> Orçun'un böceklerden aşırı tiksinmesi sebebiyle hiçbir şekilde balkonumuzu kullanamıyoruz. Evet, yataklar. Sanırım bu sadece üzerindeki döşeğin fiyatı 229. Evet, yatağın fiyatını göremiyorum. Buradaki döşek de 229'muş yine. Yine şöyle yatakları göstereyim. Bunlar da yine salonda kullanılmak üzere ya da bilimum dolap. Şu mesela 500'e yakın. Bu şekilde makyaj aynası, masası. Sanırım LED'ler 59.90 yazıyor. Masa 169.99 ve sandalyeyi görüyorum 125'e. Çocuk ürünleri. Döşeklerin fiyatları. Şu Ikea'nın standart mama sandalyesi 30 dolarmış. Şöyle değişik bir model 119 dolar. Bulaşıklık var. Sünger 2.49'muş.
2.49. Şu fırçalar yine 2.49. Merdane var 7.99. Şu spatulalar gerçekten çok iyi. Mesela bence burada yine pahalı olan şeylerden biri, birim olarak söylüyorum, rende. Limon sıkacağı gibi şeyler. Şurada sarımsak ezici var. Şu üçlü mantar nihaleler 5 dolarmış. Konsantre bir su. Ne olduğunu anlamadım ama. Bunlar bence burada pahalı. Çünkü bunları takım olarak aldığınızda çok daha uyguna geliyor. Burası pastacılık malzemeleri. Şöyle matlar var. Hamur açmak için. Kek kalıpları var. Tartı kalıpları. Tencereler var. Şu boy bir tencere 49.90. Şu da mesela standart bir saklama kalıbı seti. Fiyat kıyaslamanız için çektim. Mesela bardak olarak böyle Türkiye'deki gibi çok desenli ve güzel bardaklar yok. Genelde böyle sade bardaklardan var. Bir de renkli var. Ama gelmiş, son geldiğimden bu yana birkaç çeşit eklenmiş. Şunları görüyorum. Bardak çeşitleri. Mesela 4 dolar civarı.
Şöyle çaydanlıklar var. Bitki çayı için. Paspaslar var. Fiyatları değişiyor. Havlu. Bir de IKEA için değil ama genel olarak buradaki marketler için konuşmak gerekirse, mesela bir şey gördünüz, beğendiniz. İşte fiyatı düşmüş, atıyorum 10 dolardan 7 dolara düşmüş. Aa diyorsunuz, yani sadece bunun için kasası sırasına girmeyeyim. Bir sonraki geldiğimde alırım, nasıl olsa işte 2 gün sonra tekrar geleceğim. Ama geldiğinizde o ürün yok. Yani burada gerçekten inanılmaz hızlı bitiyor. Özellikle indirim olduğu zaman yakalıyorlar ve bütün ürünleri tüketiyorlar anında. O yüzden burada bir şey bulduğunuzda aslında hiç kaçırmadan direkt sepete atıp ve o kasa kuyruğuna girip almak lazım. Mesela yine halı olarak konuşmak gerekirse burada halı fiyatları bu şekilde. Kalite arttıkça tabii ki fiyat da artıyor. Ama tabii ki hani eğer böyle çok özel tasarım bir halı almak istemiyorsanız, sadece bizim gibi o ortalığı kapatsın istiyorsanız eğer, bence buradan halı almaya gerek yok. Çünkü buradaki halılar 800 dolar civarı mesela bu tasarım halılar. Ama Ross gibi böyle daha uygun fiyatlı mağazalardan 30'a 40'a yani 50'ye çok rahat güzel halılar bulabiliyorsunuz. Lambader fiyatları. Şöyle biraz uzaklaşayım. 130 dolar civarı. Şu 80. Gördüğünüz gibi gerçekten Türkiye'de gezdiğimiz ya da Avrupa'da gezdiğimiz IKEA'larla hiçbir <laughs> alakası yok buranın. Çok basit ürünler var. Temel ürünler var. Ve depo kısmına geldik.
Dediğim gibi ufacık bir balkonları bile varsa mutlaka ve mutlaka bir masa, bir oturma alanı, bir şeyler koyup bunun kesinlikle ve kesinlikle tadını çıkarıyorlar balkonun. Mesela bu 119'du gerçekten. Biz 119 almıştık ve indirime girmiş. Tavsiye ederiz. Bakın yine çok tatlı bir balkon takımı. Sadece masası 55'e düşmüş. Sandalyelerinde tanesi 50 dolar diyor. 50'den 40'a düşmüş. Burada genelde evler house dediğimiz bizdeki müstakil ev tarzında, tipinde olduğu için hepsinin genelde bir bahçesi, balkonu, açık alanı mutlaka var. O yüzden de bahçe mobilyalarına çok önem veriyorlar ve bakın çeşit çeşit var. Fiyatları da ulaşılabilir. En azından bizdeki gibi gerçekten çok aşırı pahalı değil. Buranın birim fiyatına göre uygun sayılabilir hatta. Yani küçük de olsa bakın küçücük bir balkon için bile takım yapmışlar. Dediğim gibi burada insanlar balkon ya da açık alanda vakit geçirmeyi çok seviyorlar. Fiyatları da şu sandalye 75'ten 60'a düşmüş. Şu 50'den 40'a düşmüş. Evet, bugün size IKEA'yı gezdirdim buradaki. Ve burada dediğim gibi IKEA gerçekten hayal kırıklığı. Sadece temel ürünleri bulabiliyoruz. Onun dışında şık ve böyle hoş ürünler maalesef yok. Bugünlük de bitti. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.